Dostlar, Cusco'da kadın muavinler çalışıyor böyle. Bayağı yoğun şekilde çalışıyorlar bu şekilde. Evet dostlar, minibüsten indik şimdi. Şu an Cusco'dayız. Cusco'yu gezeceğiz. Şu an tarihi bölgesindeyim. Cusco, Latin Amerika'nın en tarihi şehri diyebiliriz. Bu eğer Buenos Aires'e Latin Amerika'nın Paris'i diyebilirsek bence Cusco'ya da Roma diyebiliriz. O kadar tarihi bir yer. Şimdi Cusco'nun dar yollarında çıkıyoruz. Bu arada size birini tanıtayım. Bugün bana eşlik edecek arkadaşım Jose burada.
Yeah, Peruvian.
You say merhaba.
Yeah, Peruvian guy.
Aha, Perulu arkadaşımız tur rehberi. Şimdi o bize biraz çevreyi gösterecek. Kendisini buldum burada araştırarak. İyi bir tur rehberi olduğunu öğrendim. Şimdi böyle dar bir yoldan ilerliyoruz. Burası Inca House Area diye geçiyor. İnka evi bölgesi. Buradan gözlem noktasına doğru çıkacağız. Ve daha sonra oradan tüm şehri görebileceğiz. Daha sonra da diğer yerleri gezmeye devam edeceğiz. Çok turistik, çok tarihi bir şehir. O yüzden ben de çok merak ediyorum.
Hair, no? Just in his head.
Dostlar, bu arada bu köpek sadece Peru'da bulunan bir köpekmiş. Gel seveyim lan. Gel lan. <laughs> Rehberimiz bu köpeğin sadece Perulu olduğunu söyledi. What is the name of this dog style?
In Quechua is in the language speak in Peru. No, no Spanish. It's Quechua or the other language.
Quechua. Name is Quechua.
No, Quechua is a language in Peru, from Peru.
Quechua. Ha.
No Spanish. We speak Spanish, but also Quechua.
Ha.
Yeah, in Quechua, the name of this dog is Kakla.
Kakla.
Kakla means guide to the death. When you death, in our culture, when you death, the dog is your guide. She show you the way to other world, and you sleeping forever. No? This is your guide. It's mystical.
Latin Amerikan çoğunda İspanyolca konuşuyor biliyorsunuz. Peru'da aynı zamanda Peru dili de varmış. Bu İnka döneminden gelen bir dil ve çoğu insan bu dili biliyormuş. Köpeğin tüyü yokmuş dostlar. Sadece kafasında tüy varmış. Onu da söyleyeyim dedim. <laughs> Quechua.
Quechua.
<laughs> Quechua.
Quechua. Peruvian nombre.
Hep işiyor. <laughs> Şimdi bir merdivenin ucuna geldik. Buradan aşağı baktığımız zaman güzel bir manzara görünüyor. Çok hoş bir manzarası var. Beautiful view.
Yeah, beautiful.
This is
This is the neighborhood called Santana.
Santana.
It's part from the history center of Cusco. This history coming from the Inca and Spanish times. It's a mix culture. We Incas and Spanish.
Mixed culture, mix Architecture.
Yes, Inca, Spanish.
Okay. Dostlar, şimdi manzara noktasına geldik. Böyle bir alan. Tam burada San Cristobal Kilisesi var. Burada insanlar oturuyor böyle. Yerel insanlar da var. Cusco şehri de böyle görünüyor buradan. Şurası Plaza Mayor, ana meydan. Bir sürü kilise var İspanyol döneminden. Bu arada İspanyollar 15. yüzyılda gelmiş ve İnka 12. yüzyılda başlamış dedi bana rehberimiz. Bolivya'nın Titicaca Gölü çevresinde ilk İnka kalıntıları bulunmuş. Daha sonra İnkalar en çok Peru'da yerleşim göstermiş ve Ekvador ve Kolombiya'ya kadar ilerlemişler. İspanyolların 15. yüzyılda gelmesiyle burası Hristiyanlığı kabul etmiş ve daha çok İspanyol kültürüne girmiş. Ben size mesela daha yerel insanları göstereyim. Burada mesela şuradaki ablamızı göstereyim. Böyle yerel kıyafetleri giyen insanlar var. Bunlar yerel insanların yaptığı el işleri. Ablamız burada el işi yapıyor mesela. Meşhur burada bu işi yapmak. Aynı zamanda size şurada lama da var. Diğer yerel halkın yanında duran. This is lama ya.
Lama.
Lama. <laughs>
Lama, sí, alpaca is ball head. The head looks like ball, like this.
Ha.
The llama looks like this.
People say for llama it's mixed with camel and sheep.
Maybe.
Yeah, maybe. I heard Inca culture make llama to produce llama with mix camel and sheep. Maybe this is true or not, I don't know. But there is a story like that.
Do you listen? Probably, no?
Probably.
Because we call Andean camels. There's the Andean camels.
Şurada ufak bir lama da var.
Sí,
<laughs> Yavru. Çok tatlı. Lamalar çok tatlı hayvanlar ya.
Böyle bir yokuştan aşağı iniyoruz. Güzel bir manzara eşliğinde. Burası Seven Lamas diye geçiyormuş. Yani 7 lama. 7 sokağın adı da Lama ismi. Eskiden burada lamalar aşağıdan yukarıya çıkıyormuş. Yani bu yolu kullanıyormuş. O yüzden buraya Lama ismini koymuşlar. Böyle de turistik yapmışlar. Burası İspanyol döneminden kalmaymış. O yüzden mimarisi böyle daha İspanyol tarzı, eski. Dostlar, şimdi Vaka denen yere geldik. Vaka neye deniyor? Vaka bu taşlara deniyor. Ne demek yani bu derseniz, İnka döneminde insanlar, İnkalılar bu taşı doğal alanı, yani kutsal yer olarak öngörmüş. Mesela nasıl ki şimdi günümüzdeki dinlerde kiliseler ya da camiler kutsal mekanlarsa, İnka zamanında da burayı kutsal yer olarak belirlemişler. Ve daha sonra Hristiyanlığın gelmesiyle beraber burada insanlar artık Hristiyanlığı kabul etmiş. Bu vaka bazen doğal yapıları kabul ediyorlar. Bazen de kendileri inşa ediyor. Mesela Machu Picchu bunlardan biri. Bu Machu Picchu onların kendi inşa ettiği. Bazen hem doğal oluyor hem de üzerine inşa ediyorlar. Böyle de karışım yapıyorlar kendi kutsal yerlerini. Bu arada dostlar, bu vakada insanlar gelip mesela üzerinde akşamları yatmak istiyormuş. Bura enerji veren bir yer olarak da düşünüyorlarmış. Günümüzde hem burayı hem de kiliseleri kutsal olarak kabul ediyorlar. İspanyol döneminden kalma San Barrio mahallesinde yürüyoruz dostlar. Hem arkamdan göstereyim hem böyle. O zamandan kalma yaşam alanı burasıymış. Evet, burada gülümseyin yazmış İspanyolca. Biz San Blas'tayız diye. İnsan burada gülümsüyor tabii. <laughs> Mahallede yürürken bu evlerin çoğunun İnka zamandan kaldığını söyledi. Mesela bu taşlar falan hep İnka zamanında yapılmış binalar. Ama daha sonra İspanyolların gelmesiyle tabii daha düzenlemeler yapılmış. Yani bir mix, karışım diyebiliriz bu binalara. Güzel dar sokaklardan ilerliyoruz.
Genelde binalar böyle ilk zemini taştan yapılıyor. Daha sonra üstüne çıkılmış. Belki İspanyollar zamanında çıkılmış. Dostlar, bu evlerin taşları gördüğünüz gibi İnka zamanından kalmış. Ama şöyle, bu taşlar zamanında yani bu binalar yıkılmış. Yine inşa etmişler. Ama gerçekten bu taşlar o zamana ait taşlar. Yani sahte değil, o zamana ait ama tabii bütün her şey yıkılmış zamanda. Hani bu kadar yıl ayakta durması imkansız böyle. Bundan sonra da bu yukarıya doğru barlar falan devam ediyor. Aynı zamanda bizim gideceğimiz yolda da aynı şekilde bar ve restoranlar var. Evet, burası bizim Alaçatı'ya benziyor. Buralar. Dar sokaklar, mavi renkli pencereler,
Artisan people.
butik mağazalar. Burası da Plazoleta meydanıymış. İnsanlar burada da yaptığı el işlerini satıyorlar böyle bayağı. Sokakta sanatçı da var. Bir tane büyük lama bulduk şimdi. Hoş duruyor ya. İlk defa bu kadar yakından gördüm şimdi. Bir de yavrusu var. <laughs> Güzel hayvan ya. Şimdi San Blas mahallesindeydik. Burada bir tane pazar yeri varmış. Oraya gireceğiz şimdi. Mercado San Blas.
Also we eat the llama. <laughs> Sí, alpacas.
Yeah. Daha önce yedim ben. <laughs> Fırsat.
Very, very nice. My favorite market.
Burada da yerel ürünler var. Market, sebze, meyve, her türlü şey. Çok büyük değil ama ufak da olsa iş görür yani. Güzel bir yerel market.
Locals eating.
İnsanlar burada yemek de yiyebiliyor.
Yeah, Inca religion.
Ha, İnka religion. İnka dinine ait
That's also Brazilian, I see.
figürler.
It's natural from Brazil.
You see? As I told you, we found
Dostlar, şimdi Cusco'nun ana meydanına geldik. Burası kocaman bir meydan. İşte kiliseler var, katedraller var.
Dostlar, şimdi ana meydandayız Cusco'nun. Burada bir tane heykel var. Bu heykel en ünlü İnka'nın heykeliymiş. Adı Pachacutec denen bir İnka'ymış. Hatta Machu Picchu'yu da inşasında büyük emek sarf etmiş. Onun heykelini buraya dikmişler. Onun dışında burada bir katedral var. Cusco Katedrali ve hemen çaprazında da kilise var yine. Etrafında da böyle tek katlı güzel güzel binalar, evler var. Balkonlarında genelde insanlar ya restoran ya bar olarak kullanılıyor. İnsanlar orada takılıyorlar. Güzel bir meydanı var böyle. Dostlar, burada da Coricancha denen 15. ve 16. yüzyıllarda inşa edilmiş meşhur İnka Tapınağı var. Şehrin tam ortasında. Bir zamanlar zemini ve duvarları altınla kaplıymış bu tapınağın. Şimdi ana meydandan Sacsayhuaman diye bir İnka tapınağı varmış. Böyle bir yokuşu çıkıyoruz. Bayağı yüksek ama güzel yollar. Dostlar, Sacsayhuaman denen İnka kalıntılarına geldik. Giriş 70 solmuş. O da yaklaşık 18-20 dolar yapıyor. Ben de bu yüzden girmek istemedim. Tarihi yerleri yani çok güzel yerler ama çok da ilgimi çekmiyor. Buradan da görünüyor zaten. Böyle. Şehir de aşağıda. Şu tarafta köyler var. Oraya gidelim. Oralar şey değilmiş galiba. Giriş ücretsiz herhalde. Oralar keşfedelim. Buralar zaten görünüyor. Her yer aynı. 500-600 yıl önce yapılan yapılar bunlar. Bizim Ayasofya da aynı değil mi? İnkaların yaptığı yapılar. Bilmiyorum bunlar restorasyon yapılmış mı yapılmamış mı ama yapılmamışsa güzel yapmışlar. Biraz köye gittim, yaklaştım da sonra geri döndüm bir şey yok diye. Buradan da net görünüyor işte Sacsayhuaman kalıntıları. Her yer aynı zaten. Farklı bir şey yok. Burada da ileride İsa heykeli varmış. Ona da gitmeye gerek yok. Buradan dönelim artık şehre. Ama buralar güzelmiş. Yukarıda ormanlar var. Doğası falan güzel. Zaten burası 3700 metre yükseklikteymiş Cusco şehri. O yüzden iyi yani. Daha da yüksekten tarihi merkez daha iyi görünüyor. Vay be.
Dostlar, Sacsayhuaman'dan indik. Yine aynı kilisenin önüne geldik. Burada yine insanlar oturmuş, turistler izliyorlar. Tarihi meydanı. Orada yine şenlik var. Dostlar, akşam oldu biliyorum. Bir anda akşama geçtik. Gündüz gezdik ama şimdi akşam oldu ve ben neredeyim? Cusco'nun bir mahallesindeyim. Ben de tam olarak bilmiyorum nerede olduğumu. Şu an yanımda bir arkadaşım var. O beni getirdi. Marisol. Marisol burada.
Yeah. Hi.
You say merhaba.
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 In Turkish, hola.
Ah, okay. Merhaba.
Merhaba.
In Spanish, hola.
Hola.
Yeah. Welcome.
Burası Marisol'un mahallesi. Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim. Burada Cruz denen işte bizim bildiğimiz haç var. Bu hacın olduğu yerde her zaman bir parti yapılıyormuş. Şimdi o tarafa gideceğiz. Yılda bir kere böyle parti yapılıyormuş. İnsanlar, bu mahallede oturan insanlar gelip bu partide eğleniyorlar. Böyle bir gelenekleri varmış işte. Burada haç var ve hacın olduğu yerde her zaman bir parti yapıyorlar. Yılda bir kere. Şimdi gidip partide nasıl eğleniyorlar onu görelim. Vamos.
Vamos, let's go.
<laughs> Vamos.
<laughs>
Rosita, Rosita, por aquí, hermano. Eso, eso, así, así, así.
Algo que siento dentro de mi pecho, no puedo decirte yo tuve miedo a tu rechazo, al miedo de tu amor. Enamorado, enamorado, enamorado de ti. Si tú Quisiera ser mi enamorado, yo te prometo, amor, amarte solo a ti.
¿Y dónde están las cervezas? ¿Dónde están las cervezas? ¿Dónde están las cervezas? ¿Dónde? Toma, toma, toma. Toma la cerveza, toma. Toma la chelita, toma, toma.
Una semana y yo quiero hablarte algo que siento.
Qué rico la gente gusta.
Porque yo siempre me emborracho y lloro por ella.
Por ella, por ella.
Es la única mujer la que calma mis penas.
Por ella, por ella.
Cuando yo la conocí, es por eso que te necesito, solo a ti, como te necesito, necesito ya. Es la única mujer la que calma mis penas.
Por ella, por ella.
Solo por ella, solo por ella.
Por ella, por ella.
Por ella, solo por ella.
Ella, por ella.
Ella, solo por ella.
Y la gente enamorada, ¿dónde está la gente enamorada? Por ti, por ti, mami. Lloro, juntos, nos vamos. Ajá. Sí, sí, sí. Y la mano arriba todo el mundo. Hey, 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 hey. Así.
Porque yo siempre me emborracho y lloro por ella.
Por ella, por ella.
Es la única mujer la que calma mis penas.
Por ella, por ella.
Cuando yo la conocí, es por eso que te necesito, solo a ti, como necesito, necesito la única mujer la que calma mis penas.
Por ella, por ella.
Por ella, solo por ella.
Por ella, por ella.
Solo por ella, solo por ella.
¿Cómo se? ¿Cómo se? ¿Cómo se?
Sí, sí.
¡Ah! Los señores mayordomos. ¿Dónde están los señores mayordomos? Arriba, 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 Néstor. Néstor Segovia.